Cumhurbaşkanı Erdoğan Arnavutluk Sırbistan ziyaretinin dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündeminde meclis açılışında ortaya çıkan normalleşme görüntüleri de vardı. Sayın Bahçeli'nin DEM Parti ile tokalaşması önemli bir adımdır dedi. İsrail'in katliamlarının her geçen gün daha da arttığı bir dönemde içerideki barışın tesisinin önemli olduğunu vurguladı. Son günlerde toplumda artan cezasızlık algısı konusuna da değindi Erdoğan. Gelecek düzenlemelerden bahsetti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin DEM Partilerle tokalaşmasının yankısı sürüyor. O görüntüler bir kez daha Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a soruldu. Ortada net ve kararlı bir biçimde uzatılan bir el var. Biz Sayın Bahçeli'nin ortaya koyduğu tavrın ülkemizin demokrasi mücadelesi için olumlu ve anlamlı buluyoruz. Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin bu attığı adım bir kenara konulamaz. Sayın Bahçeli'den böyle bir adım beklemeyenler olabilir. Ama biz kıdemli bir siyasetçi olarak Sayın Bahçeli'nin böyle bir adımı atmasını garipsemedik. Arnavutluk Sırbistan ziyaretleri dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı Cumhurbaşkanı. Verilen normalleşme görüntüleri sonrası yeni bir süreç mi başlıyor yorumlarını değerlendirdi. Terör örgütleriyle çevrelenmiş bir coğrafyada Irak'ta gerilimlerin, Suriye'de iç savaşın yaşandığı, İsrail'in vahşileştiği bir dönemde içeride barışın tesisi önem kazanıyor. Terörün her türlüsüyle mücadele eder ve karşısında yer alırız. Meseleleri terör dışı yöntemlerle ortadan kaldırmaya ise her zaman varız. Çünkü biz siyaseti ülkemizin huzur ve birliğini güçlendirmek, milletimize hak ettiği kaliteli hizmetleri sunmak için yapıyoruz. Yeni anayasa çağrımız da bunun içindir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'de başlatılan değişim sürecine de sözü getirdi. İdari mekanizmalarda partimiz içerisinde bazı değişiklikler olabilir. Genel başkan yardımcılarında aynı şekilde değişiklikler olabilir. Şimdi bu yeni süreçte de hem genel başkan yardımcılarında bazı değişiklikler olabileceği gibi aynı şekilde kabinede de duruma göre değerlendirmelerimizi yaparız. Orada da bazı değişiklikler olabilir. Ve cezasızlık algısını ortadan kaldıracak yeni adımların atılacak olması. Erdoğan suçlular cezasız kalıyor anlayışının doğru olmadığını vatandaşlarımız görecek dedi. Cezaların ıslah edici ve caydırıcı olması noktasında sorunlu alanlara neşter vuracak yasal düzenlemeler yapacağız. Suça meyilli kişilerin tutuklu yargılanması esas olacak ve yargılamada da bu kişilerin bu durumları esas alınarak infaz işlemleri yürütülecek. Ceza infaz sisteminde yapacağımız değişikliklerle suç işleyen cezaevine mutlaka gireceğini bilecek. Suç tiplerine göre daha net ve caydırıcı ceza politikaları uygulayacağız. Toplumda oluşturulmak istenen suçlular cezasız kalıyor anlayışının doğru olmadığını vatandaşlarımız görecek.